Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere değer kaybı nasıl alınır onun hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle arkadaşlar kazaya karıştınız. Aracınızı karşı tarafın sigortasından e, onarımını yaptırdınız. Servis aracınızı yapıp teslim etti size. Teslim ettikten sonra iki yıl içerisinde değer kaybı talebinde bulunabiliyorsunuz arkadaşlar. Değer kaybı talebinde bulunabilmek için karşı tarafın sigortasını arıyorsunuz. Değer kaybı talebinde bulunacağınızı söylüyorsunuz arkadaşlar. Onlar da size mail adreslerini ve istedikleri belgeleri ve fotoğrafları söylüyorlar. Mail adreslerine e, istedikleri belgeleri ve fotoğrafları ve bu şekilde dilekçe yazarak gönderiyorsunuz arkadaşlar. Sigorta şirketinin, şirketinin mail adresine. Gönderdikten sonra arkadaşlar bekliyorsunuz. E, bu durumda yüzde elli kusurlu olsanız bile veya yüzde yüz haklı olsanız bile değer kaybı talebinde bulunabiliyorsunuz. Mail atıyorsunuz. Ondan sonra değer kaybı dosyanız açılıyor. Dosyanız incelendikten sonra hesabınıza buraya yazdığınız, dilekçeye yazdığınız I B A N'ınıza paranızı yatırıyorlar arkadaşlar. Örneğin benim bu başvurumda değer kaybım dört gün içerisinde yattı. Bu süre on günde olabilir, on dört günde olabilir. Ee, bir net bir durum yok. Sigorta şirketinin hızına ve yoğunluğuna bağlı olarak değişiyor. Bu şekilde değer kaybı talebinizde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.